Ay hadi be ye artık şunu. Ay ye, ısır, yutacaksın onun hepsini. Tamam. Şimdi çatlatma oldu, şimdi onu yiyeceksin. Hadi. Çiko gibi oldu. Ay. Ay. Sık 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 sık. Heh. Ay.
Ay yani.
<laughs>
Ben öğürdüm buradan. Sen onu ne?
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Aslıca kanalındasınız.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle çok istediğiniz, bizim hiç çekmediğimiz bir seri başlatıyoruz. Çiz ya da çizeceğiz ya da yiyeceğiz.
Evet. Ye yarışması.
Bakalım neler yapacağız. Ödül ve ceza ne?
Ne istiyorsunuz?
Çok kötü şeyler var.
Vallahi ben para istiyorum.
Bence olmasın çünkü zaten yiyeceğim şeyler ceza amaçlı şeyler. Bence bunun üzerine daha da vuramazsınız yani.
Bence kazanacağımız bir şey olsun gene ya. Böyle e, bir teselli şeyi olsun. Bir savaşalım yani, değil mi yani? Onun için bir savaş verelim belki.
Yememek için zaten savaşmayacağız mı?
Para vermemek için neler yapıyor arkadaşlar ya.
<laughs> Çok şey kaybettim, daha da fazla kaybedemem.
Evet Serdar'cığım, ödülümüzü sen belirle.
Tamam, her zamanki gibi bin lira olsun. Bin lira yeter.
Bin lira yeter bize ya.
Ben vermiyorum değil mi kaybedersem?
Hayır.
Ha tamam o zaman. <laughs> Sıkıntı yok.
Yani kaybedenden alıp kazanana vermiyoruz.
Ha tamam o zaman.
Ya sen bize vereceksin.
Evet, ben şirketten.
Canımsın, canımsın.
Yani senden çıkıyor. <laughs>
O zaman like'lar geldiyse, yorumlar geldiyse videomuz.
Başlasın.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya?
<laughs> Çok heyecanlıyım.
Yalnız kıvırmak, ağlamak.
Ya lütfen adilli ol da, yani adaletli ol da, sırf karın diye susma da başka bir şey istemiyorum yani.
Adil olacak. Adaletli olacak. Hayır hayır. Hayır. Sen, sen de baldızımsın ona bakarsan.
Ya.
Ya, olsun yani. <laughs>
Tamam, bir tane birer tane kalem alın. Hızlı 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 al bir tane, al al al.
Neyse kır, üç kuruş, üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun.
Tamam. Geliyor.
Gelsin.
Hazır mısınız?
Gelsin.
Hazırız.
Ha, değiliz.
Bu da burada yuvarlanır şimdi ha.
<laughs>
Çok heyecanlıyım.
Yuvarlanmasın. Geliyor.
Gelsin.
O kadar mı ya?
Geldi.
Yumurta ya, yumurta. Aşırı basit.
Ama çizemeyen gerçekten yer.
He. Evet.
Tamam.
Bak yemeyenin kafasına patlatırım.
Tamam tamam. O yerim.
Bitiren bitti deyince herkese geriye bırakacak mı?
Aynen öyle.
Tamam.
Aynen öyle.
Başlayalım mı?
Elini çek.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
üç, iki, bir başla.
Oh.
Senem patladı.
Oh.
Bitti, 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 bitti.
Tekrar patladı. Eyvah.
<laughs>
Senem sen de göster hayatım.
Niye bununla başladın ki? Niye bununla başladın?
Göstersene, çok merak ettim. Seninkisi dinozor yumurtası gibi olmuş. Ben kazandım. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun dostum? Sen bu yumurtayı yiyeceksin ama böyle yiyemem. Ben kusarım. Benim midem bulanır falan. Yok böyle şeyler abi ya.
Yo, yenisini kafaya yapıştırırım.
E, aynen, yemeyen kafayı yer.
Bunu yapar Önce. <laughs> Ağzıma sokuyorum.
Bir kere de yutacak mısın sen bunu?
Her yutacağım ben işte, yiyeceğim, yiyeceğim, yutacağım ondan sonra.
Bir şey söyleyeceğim, yumurta tavuğun neresinden çıkıyor?
Bence kabuklarıyla yeme.
Kabuğuyla yeme sakın, kabuğuyla ağzını açma.
Çiğ mi arkadaşlar, farkındasınız değil mi?
Evet farkındayız.
Evet.
Çiğ yumurta yiyeceksin.
Ben bunu yutmayacağım, yiyeceğim ama yutmayacağım.
Herkes yiyecek. Yiyecek, yiyeceksin yani. Oldu canım. Sen yemeği yerken yutmadan mı yiyorsun yani?
Ben bunu... Evet.
Ne alakası var abi?
Bu fiziğim buna borçluyum.
Hayır abi hadi videoya biraz makara kat, biraz eğlence kat ya hadi. Hayır ısı böyle çatlat onu bakayım.
Hayır ya.
Hayır yok sen bu işin. Kusura bakma.
Ay ne kadar çemkirik çıktı.
Evet hadi. Hadi.
O ne?
O ne kafada? Ye ya da kafana ye.
Hadi ye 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 hadi
Ver.
Tamam yiyeceğim ya.
gidelim.
Ay böyle tehdit
Ye onu.
Ver.
edemezsin ki beni.
Ye onu.
Ben baskı altında hissediyorum kendimi.
Al.
Tamam.
Hayır ben baskı altındayım abla, bırakır mısın?
Tamam az kaldı.
Tamam yiyeceğim ya.
Bunu bunu aldım diyorum tamam.
Hayır onu bırak. Onu bırakmazsa ben bunu yemem.
Tamam al bıraktım.
Al onu bırak.
Ye ya da kafana ye.
Çık şunu. Daha yeni duştan çıktım.
Bak ona kadar sayıyorum.
Aa, tamam.
Yoksa kışkırtmanın ağzını görürsün.
Öyle yapamazsın. Çatlat şu yumurtayı dışarı kıracaksın.
Çatlatacağım. Aa çocuğum ben çatlayacağım ha. Yeter. <laughs> Gülme. İyi şu poposundan çıkıyor bu diyor.
Ay hadi be ye artık şunu. Ay ye ısır, yutacaksın onun hepsini. <laughs> Tamam. Şimdi çatlatma oldu, şimdi onu yiyeceksin. Hadi. Çiko gibi oldu. <laughs> Tamam kafasına yiyor arkadaşlar. Ver yumurtayı.
Tamam yiyor. Yumurta geliyor.
Ver yumurtayı. Yumurtayı. <laughs> Ver.
Yapma ne olursun. <laughs> Duştan yeni çıktım.
Hayır beni ilgilendirmez. Bizi ne kadar ilgilendirir.
Abla vallahi duştan yeni çıktım.
İçeceksin onu.
Ablam tükürdüm üstüne, içemem ben onu.
Onu yiyeceksin.
<laughs> Yeter. Aa sen de.
Arkadaşlar. Tamam bir sıfır.
Tamam tamam ye.
Yemedi.
Tadına baktı baktı.
Ye, ama hayır yememiş kabul ediyorum. Neden?
Aa yedim ya.
Neden? Beni ilgilendirmez.
Abla ne kadar vicdansız bir insan oldun sen ya.
Devam ki.
Geliyor.
Gelsin.
Ben bunu uğursuz renk.
Geldi.
Ya ben var ya. Bana da bir tane renk verir misin lütfen?
Hayır ben seninle konuşmuyorum.
Renk, bir tane renk.
Aynısını istiyorum arkadaşlar.
Tamam. Tek renkli mi?
Tabi tabi devam.
Başlayalım mı?
Başla başla başla. Ya önemli olan o objeye en çok benzeyen.
Hay ananı ya. <laughs>
Peki kaç saniyemiz var?
Devam bitene kadar.
Tamam. Ben bitti sayayım. Bitti. Bitti.
Senem bırak.
Bitti.
Aslı aldı.
Ama tamamen bitirmedi ya.
Aslı aldı.
Bitti mi? Bitti abi.
Ama hep böyle yapıyor. Bak ama ürün tamamen bitirmeden bitti diyemezsin abi.
Oyunun zaten özelliği o.
Ne özelliği O.
Abi, abi.
Seninki zaten bir şeye benzemiyor ki baksana.
Ya belki benzeteceğim ben bunu.
Tamam çevir çevir arkadaşlarımız görsün.
Abi bir şey söyleyeceğim. Her, her üründe de mızıkçılık yapar mı ya bir insan?
Ama ürün bitti demeden bitti diyemezsin çünkü bitirmedin.
Bitti bitti.
Hayır ya.
Bitti.
Hani nerede sarım may sarımsaklı mayonez yazmıyor.
Ben iyi de ben ben bitti bitti yani sonuçta ben hazır hissettim kendimi.
Hani patates kızartmaları yok.
Bak bittiğinde
Bitirmişim.
Ben o zaman bak şimdi ben böyle yapacağım. Ablam daha çizemeden ben bitireceğim. Benim yuvarlak olduğu için onun çizgisi olmadığı için ben mi kazanmış olacağım?
olabilir.
Ben bundan sonra o zaman böyle yapacağım ben de.
Abi tamam öyle yap abi, böyle yap, böyle yap, tamam.
<laughs> Ama yani siz ben bile adaletli değilsiniz abi.
Abi her, her videoda da mızıkçılık yap, her videoda.
Hayır adaletli değilsiniz yani.
Ya şimdi adaleti hürriyeti bırak da sen şundan bir al bakalım.
Bakayım bir dakika, mayonez.
Ne bakacaksın? <laughs> Neye bakacaksın?
Mayoneze bakacağım.
Al bak.
Hayır yani bakayım yiyecek misin diye bakacağım. O ne öyle?
Ya almayacağım, temizledim.
O ne? Abi bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ya bir dur be, bir temizledim.
Hadi artık bu kadar düşünecek ne var ya? Şu avucuna şöyle sık biraz.
Al. beş yüz lira cep bank.
Şöyle. Ne beş yüz lira cep bankı ya? Zaten oyun, oyun cezalı.
Ben olsam yapardım.
Hadi sık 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 sık. Abi bol sık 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 sık. Heh. Ay.
Ay yani.
<laughs> Tamam.
Ben öğürdüm buradan.
Evet.
Kapat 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 kapat.
Ay, ıı, gerçekten çok iğrenç. Ne dedi? Ay çok çok kötü gerçekten.
Şimdi ne oldu? Bir bir mi oldu?
Ay berbat. Ay gerçekten çok kötü. Bilmiyorum bir bir mi oldu? Ben takip edemiyorum. O kadar çok yeniliyor ki arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Hayatı sorguluyor. Şu an ben neden buradayım? Buraya mı tükürecek misin? Ne yapacaksın? Yuttun mu? Yutmuş tamam.
Elini silsin.
Bana baksana. Bak bak bak.
Ne?
Kabağa ver, kabağa ver.
Tabağa tabağa tükürsün.
Kabağa.
Eee.
Tutsana oğlum ya.
<laughs> Kusma sakın üstüme. Sakın üstüme kusma. Bu arada Senem ablanıza gözlük yakışmış mı arkadaşlar? Çok zor bir durum arkadaşlar. Ben hiç olmak istemezdim orada şu an. Gerçekten üzülüyorum onun için.
Geliyor.
Gelsin. Ay çok severim.
Geldi. Ne bunun adı?
Sevmem.
Bir dakika hurma. Şunu verir misin lütfen? Turuncu verir misin turuncu?
Ama biz şey yapıyor.
Sen de al.
Ne yapıyorsun be? Temin de sen de aldın.
Ona benzer bir renk al.
Temin sen de aldın.
Evet tamam bak.
Ya hemen bir.
Tamam ne güzel.
Başlayalım mı?
Sen ya ama ya bak hüreticilik taslıyor burada sürekli bir iki üç diyor. Sanki ben hazırmışım gibi. Sen diyemezsin bunu.
Veririm abi.
Devam. Başla.
Bitti. Bitti.
Evet.
<laughs>
Evet.
Tamam kabul ediyorum. Kabul ediyorum abi. Abi ben bunu yemekte ne var ki arkadaşlar?
Ama harbiden ya. Ulan keşke çizemeseymiş. <laughs> İşte sevmiyorum ben bunu.
Evet yani tatlı gelirdi, iyi gelirdi. Arkadaşlar hurma sever misiniz?
Ağzım böyle
Çok güzel.
Ha bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
mayhoş mayhoş oluyor.
E Senem yumurtayı kabuğuyla yedi. Sen niye soyuyorsun?
He.
Nasıl kabul yedi?
Evet.
Isır ısır ısır. Soyduğun yeri bırak.
Onu ısır.
Isır he kabuğuyla. He şöyle. Aferin.
Çok güzel ki.
Tamam ye.
Tamam devam et. Bak ama soyduğun yerden devam ediyorsun.
Evet. Evet enişte haklısın.
İyi de. İyi de kabuğunu yedi mi be? Yedi mi? Ah.
Laga luga yapma, kabuğunu ye. Uy, yıkamadık bir de onu, biliyor musun?
Kabuğu çok kötü.
Bitirecek değil mi onu?
Yok artık be.
Yok artık.
Ondan sonra bütün gece tuvaletten çıkamayayım.
Evet iki bir arkadaşlar.
Çok güzeldi.
Ama ben bir şey diyeceğim. Ben yumurtayı sonuçta aldım ve kusmadım mı? O niye sayılmıyor ki şimdi?
Tamam sayılsın sen üzülme tamam.
iki iki olsun.
Tam iki iki olsun tamam.
Ben yumurtayı, yumurtayı ben ağzıma sokmadım mı?
Nasıl iki iki? Nasıl iki iki?
Yumurtayı ben yedim sayılır.
Ama yemedin. O yedi.
Ama kustum o kadar.
O yedi.
Hadi tamam ha.
Hadi mı Geldi.
Hazırız.
Hop. Tut onu.
Ya Serdar insan gibi koy be.
Kalemim düştü. Ben onlarla mandala boyuyorum.
Hadi başlayalım mı?
Başla.
Bitti.
Bitti. Abi o limon mu?
Şimdi çevir. Çevir.
Abi o ne? Arda limon böyle duruyor şu an yani.
Çevir çevir çevir. Bir sakinleş.
Bir de jüri, jüri karar versin.
Evet çok arada kaldım şu an.
Limon böyle duruyor.
Ama bak şöyle bir şey var. Senem'in ee, duruşu aynen daha çok benziyor sanki. Seninki biraz balona benziyor.
Abi şimdi ben limon mu yiyeceğim ya?
<laughs> Yok hayır.
Of.
Hayır kesmene gerek yok. Hayır öyle yiyecek. Nasıl verdiysen. Isır abi.
Sen nasıl bir mızıkçı çıktın be?
<laughs> Şş, ısır abi.
Ah.
Devam et.
Ee.
Devam et. <laughs> Devam et.
Eğer bir kaybedersen var ya, ben ne çekeceğim var.
Devam et. Tamam abla hadi devam et. Is yemiyor abi, ısırıyor, ısırmıyor ki. <coughs> Yapıyor.
Arkadaşlar yemiyor muyum?
Ya oradaki parça nereye gitti yemiyorsa?
Kim ısırdı onu ya?
Alttan aşağı çıkıverdi.
Ah. Yeter.
Kaç kaç oldu?
Ee, iyi, <laughs> benim kustum esnasınız.
üç. üç bir mi?
Arkadaşlar
Ne üç biri be? üç, yedi.
iğrençlikte sınır tanımıyoruz şu an.
Tamam. üç bir.
Hayır ben ikiydim. üç iki oldu.
üç iki.
Evet.
Evet şimdi.
Geliyor.
<clears throat> Tamam.
Bak aynısını istiyorum ha.
Hı hı.
Şöyle çevirelim.
Tamam.
Tamam.
Başla. Yazısını mazısını ayarlayın bak.
Arkadaşlar bak böyle şeyleri benden ne yapıyorsun? Bitti. Bitti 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 bitti. Kiminkisi daha çok?
Benimki daha iyi. Ben turşuları bile yapmaya çalıştım.
Nasıl ya? Nasıl yani turşuları yapmaya çalışıyor? Kiminki?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen normal kavanoz çizmişsin.
Evet.
He?
Ama Senem kavanozun üstündeki şekli yapmış.
Bakayım.
Doğru.
Ya ne alakası var?
Sen normal yuvarlak kavanoz çizmişsin.
<coughs> Bu ne bardak gibi.
Tamam abi. Tamam abi getir yeriz.
Kaşık verir misin? Yemek kaşığı, yemek kaşığı ver.
Getir.
Kendimi çok güzel şeylere saklıyorum arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Ya hayır, ben sana öyle yaptım mı? Bırakır mısın? Ben sana öyle yaptım mı?
Yiyeceksin onu, yiyeceksin, yiyeceksin.
Ben sana öyle yaptım mı?
Ya ben kanka.
Yesin, yesin, yesin.
Kanka al kanka.
Tamam, ben sana öyle yap. Ben de bundan sonraki oyunlarda ben çok acımasız olacağım. Bunu bir kenara.
Aa, sus be.
Bir. İki. Yaparsın Aslı.
Çok kötü kokuyor bu arada abi.
Bir.
Bozulmuş galiba. <laughs> Yemezsen söyle.
Bak.
Yemezsen söyle aga. Abla öyle yemesene.
Sana ne?
At ağzına.
Sana ne abi?
Ya enişte ya.
At ağzına.
At ağzına.
At ağzına.
At ağzına.
Atamadı, atamadı, bitti o iş.
Atamadı.
Atamadı, atamadı.
İyi de hepsini atmak zorunda değilim
Olmaz, olmaz.
Atamadın.
ki ya.
Hayır. Zorundasın abi. üç iki ikiye bir. Ağla.
Yediklerim ne olacak?
<laughs> Geçmiş olsun.
Aç şunun kapağı.
Geçmiş olsun.
Nasıl yiyemedin sen onu ya?
Geliyor.
<coughs> Gelmesin.
<laughs> Dibinde az bir şey kalmış.
Bekle abla. Abla bekle.
Bak. İlk önce şişeye bakıyorum bak. Ona göre çizin. İlk önce şişeye bakıyorum.
Tamam. Başlayalım mı?
Başla. Şişenin şekli ve yazısı.
Hay ananı ya.
Bitti. Bitti.
Tamam.
Bitti.
Çevir bakalım. Senem.
Senem mi
Çizimlerini.
Tabii ki.
kazandı?
Evet.
Senem mi kazandı?
Tabii ki.
Senem mi kazandı?
Bir şişeye bakar mısın? Bir
Bak.
Bakarım.
şişeye bakar mısın?
Baktım.
Çizimlerini yaptım bak.
Şişeye bakar mısın?
Baktım, bakıyorum.
Ya seninki bildiğin damacana oldu ya.
<laughs> Ne oldu?
Bana ne ya, ben saymıyorum.
Ne bana ne?
Bana ne, saymıyorum. Ben kazandım.
Hayır.
Bitir onu.
Ben hayatta ben onu içemem.
Sirkeyi bitir.
Ben sirke içemem.
O kadar kendine güvendi ki o ben size bu sene içeceğim ben onu diye. Sirke iyidir ya, ama kilo verdirir. <laughs> İçemeyeceksen söyle, içmek zorunda değilsin. Bin lirayı kaybedersin. Ay. Ay.
O kadar değildir ya.
O kadar. O kadar. O kadar. Kokusunu alsana şunun.
Neyse.
Ben bir şey yapmadım ki.
Gel gönder gönder.
Son. Geldi.
Başlıyor muyuz?
Başla.
Ben normalde kavanoz böyle kavanoz kavanozu çok güzel çiziyordum ya.
Pakete dikkat. Kavanoza dikkat.
Ne oldu bana? Gerçekten yeteneğim gitti arkadaşlar bu Senem yüzünden. Ay.
Bitti.
Bak ekmeğim bile var.
Yani
Ekmeğim bile var. Ne?
Senem seninki tuzluğa benzedi be.
hiç önemli değil çünkü hani çikolata yesin, ben o şey sirkeyi içmedim ya arkadaşlar.
Ver, ver.
Gerçekten başka hiçbir şey istemiyorum.
Gerçekten aşırı benim için zor bir şeydi.
<laughs>
Buyur Senemciğim.
Ver, ver.
İstediğin kadar yiyebilirsin.
Al.
Ben yiyeceğim ki.
Nasıl?
Sen, ben
O kazandı ya. Bu ödül.
He, bu ödüldü değil mi?
kazandım mı?
Pardon.
Hı. Abi.
E bin lirayı kim aldı şimdi?
Ben.
Bu kepçeyi bana niye verdin?
Ben aldım.
Tamam ya, bin lira bana kaldı ya.
Bin lira verdim.
Siz yediğiniz içtiğinizde kalın yeter.
Ya.
Yediğin içtiğin senin olsun Aslı. <laughs>
Arkadaşlar sanmayın ki bu burada kalacak. İntikamımı çok süper alacağım.
Ya ben hiçbir şey yapmadım ya, biz yarışmadık mı?
İntikam falan yok. Sen bir şey yapmadın.
Evet biz yarıştık.
Ben alırım.
Ay ne yapayım abla, sırf sen intikam alma diye ben kaybe kaybedeyim mi yani?
Ağlama kanka, tamam almayacağım.
Aa kanka sen ağlıyorsun.
Korkma. Korkma kanka. Korkma. Arkadaşlar biz video çekerken çok eğlendik. Eğer sizler de eğlendiyseniz
Like atmayı unutmayın.
kanalımıza da abone olun sizleri.
Çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.